Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün çap yayınları integral fasikülünden yolumuza devam ederek neye bakıyoruz? Belirsiz integral alma kurallarına. Arkadaşlar belirsiz, belirsiz integral alırken bak normalde bu x üzeri n çarpı dx. Biz şimdi türevde ne yapıyorduk? Üstünü önüne indirip üstünü biraz azaltıyorduk. Burada ise tam tersi arkadaşlar. Üstünü bir artırıyorum. Bölü üstüne yazdığım şeye bölüyorum arkadaşlar. Bak bunun integrali budur dostlar. Bak mesela burası sadece şöyle olursa, sadece dx olursa, ha bir de bu integrale her zaman bir c sabit ekliyorum. En son yaptığım işlem integral ise neden? Çünkü şunun türevi, şunun türevi bana şu içerideki fonksiyonu vermeli. E ben bunun türevini alırken c sabiti kayboluyor değil mi? Sıfır oluyor. Onun için yanına hep bir c sabiti ekliyorum. Bak integral dx aslında burada ne var arkadaşlar? bir var. Yani bu aslında ne demek? X üzeri sıfır demek. Çarpı dx. O zaman bu da ne oldu? Üstünü bir arttırdım. Bölü bire böldüm. Artı c ekledim. Yani bak ne oldu? X artı c oldu. Ya da burada bir sabit olsaydı arkadaşlar. A çarpı dx. Bak şimdi bunun integraline bakalım. Bu aslında a çarpı x üzeri sıfır çarpı dx. Arkadaşlar katsayı aynı türevde olduğu gibi hiç beni ilgilendirmez. Katsayı durur. Çarpı üstünü bir artırır bire bölerim artı c derim. O da ne oldu? Bak ax artı c oldu. Katsayı bizi hiç bağlamıyor. Şimdi <clears throat> integral alırken üstünü bir artı üste böldüğümüzü bunu geçtik arkadaşlar, söyledik. Şimdi geldim arkadaşlar integralin özellikleri. Arkadaşlar ben mesela k çarpı şurası fx dx katsayı bizi hiç ilgilendirmez demiştik ya. Bu katsayı al direkt integralin önüne at. Yani içeriden çıkar. Katsayıyı önüne at arkadaşlar. Sonra git burada ne istiyorsa onun integralini hesapla. Ya da mesela arkadaşlar ben integral içerisinde mesela fx artı gx bunun dx'ini integralini sordukları zaman bana biz bunu şöyle yapacağız arkadaşlar. Fx dx artı integral gx dx. Ayrı ayrı yazabilirim. Bak arası eksi ise de ayrı ayrı yazabilirim ama çarpma ve bölme de aynı şeyi ayıramam arkadaşlar. Çarpma ve bölme de ayıramam. Niye? Çarp, bu aslında türevden geliyor. Çarpma ve bölme de türevin ayrı bir kuralı vardı arkadaşlar, değil mi? Onun için integralde bunu ayıramam. Toplama ve çıkarmayı kafama göre ayırabilirim. Sonra geldim. Bak çarpmanın ayrılmayacağını söylüyor. Bölmenin ayrılmayacağını söylüyor. Bundan bahsettik. <laughs> Türev integral ilişkisi. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar burada bir fonksiyonun türevi, bak bir fonksiyonun türevinin integrali. Türevle integral neydi? Birbirinin tam tersiydi. Türevin integrali demek arkadaşlar şu türevle şu integral birbirini götürür. Elimde fx kalır demek. Ama önce türev sonra integral aldığım için yanına artı c sabiti gelir. Ama şöyle olsaydı bak fx dx integralin git en son türevini al dese, önce integral sonra derse bu sefer elime c sabiti gelmeyecek. Niye? Ben önce integrali hesapladım, bir şeyler çıktı. Sonra türevini aldım, sabit mabit kalmadı. Türev sabiti mabiti sıfırladı. Dedik ve geçtik.
Süsel fonksiyon integralleri yeni müfredatta yok. Tamam. <laughs> Şimdi geldiğim arkadaşlar integrallerin eşitini bulunuz diyor. Şimdi önce bir tık büyütelim şurayı. Şimdi geldim bak A öncülüne baktım. Şimdi burası beş çarpı dx değil mi? Arkadaşlar bunun beşini dışına atabiliyordum. Burası dx'ti. Bunu da göstermiştik aslında. Bir şey yoksa onun integrali x'ti ama gelin bir kez daha yapalım. Burası beş çarpı şurası aslında x üzeri sıfır. bir var değil mi burada dx? Bu da arkadaşlar beşe hiç dokunmadım. Bak üstünü bir artırdım, bire böldüm. Artı c dedim. O zaman ne oldu arkadaşlar? Bu beş x artı c oldu. Birinci A şıkkı. Bak şimdi B şıkkına bakayım. X çarpı dy. He, arkadaşlar bak x çarpı dy. Yani bana diyor ki y'ye göre integral diyor. Ben y'ye göre integral alıyorsam bu x benim için sabittir. Onu alırım, integralin dışına atarım ve buraya sadece dy derim. O zaman bak burası da ne olur? X benim için sabit. Burası da ne oldu? Y üzeri sıfır dy. Arkadaşlar burası da x çarpı y üzeri bir bölü bir artı c'di değil mi? Yani bak ne oldu? X, y artı c. Gerçekten de bunun y'ye göre türevini alırsan yine x'e sabit gibi davranacağın için burası ne olur arkadaşlar? X olur. C zaten gider. Bak gerçekten de olur. Bu da sağlaması olur size. Şimdi geldim C öncülüne. Bu sefer de B çarpı D A. A'ya göre integral al diyor. O zaman benim için arkadaşlar B bir sabit. B'yi önüne attım. Burada D A kaldı. Arkadaşlar bu da nedir? B çarpı integral A üzeri sıfır D A. Yani arkadaşlar bu da B çarpı bak şurası A üzeri bir bölü bir artı C. Yani bu da ne oldu dostlar? Pardon. B çarpı A artı C. Bu da bizim integralimiz oldu dedik ve geçtik. Arkadaşlar integralin sonucunu bulunuz diyor. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Biraz büyütelim. Şimdi gel arkadaşlar toplama çıkarma ayırabiliyordum. O zaman ben bunu kök x dx diye yazayım. Ondan sonra eksi. Hatta diyeyim ki artı diyeyim. Hatta gelin eksi diyeyim ya. Kafamızı karıştırmayalım. Şimdi eksi diyeyim. Şurası iki x dx. Sonra artı diyeyim. Burası da x küp dx. Şimdi gelin bu integrali hesaplayalım. Arkadaşlar bak bu aslında x üzeri bir bölü iki demek değil mi? Dx eksi. Şunu da ikisini önüne atıyordum katsayısını. Katsayıyı attım önüne. Artı. Buna şimdilik hiçbir işlem yapmadım arkadaşlar. Bak şimdi. Burada ne yaptım? Üstünü bir artırdım. bir bölü ikiyi bir artırdım. Ve üstünü artırdığım şey her neyse üstüne yazdığım şey ona böldüm. Eksi. iki katsayı olarak duruyor. Bak burada üstü birdi. Üstünü bir artırdım ve artı üstüne yazdığım şeye böldüm. Artı burada geldim üstünü bir artırdım ve üstüne yazdığım şeye böldüm. O zaman gel bir düzenleyeyim. Şimdi burası ne oldu arkadaşlar? X üzeri üç bölü iki bölü üç bölü iki. Eksi burası ne oldu arkadaşlar? iki çarpı x kare bölü iki artı burası ne oldu arkadaşlar? X üzeri dört bölü dört eşittir. Şimdi şurada ne yaptım arkadaşlar? Alttakini ters çevirdim, çarptım. iki bölü üç çarpı x üzeri üç bölü iki. Geldim şu ikiler gitti zaten. Eksi x kare artı x üzeri dört bölü dört artı c. Bu c sabitini unutmayın arkadaşlar. Hani tek tek her adımda yazmamak için ben hep genelde son adımda yazmayı tercih ediyorum. Ama siz son adıma kadar unuturum diyorsanız ilk adımdan yazmaya başlayın. Bu da bizim integralimizin sonucu dedik ve geçtik.
Şimdi geldim arkadaşlar. Benden integralini almamı istediği ifadeyi gelin bir düzenleyelim. Şimdi biz bunu şöyle yazabilir miyiz? Yazabilir miyiz? on beş x üzeri beş bölü x eksi altı x küp bölü x artı iki x kare bölü x dx. Şimdi geldim dostlar. Burası ne oldu? on beş çarpı x üzeri dört mü oldu? Eksi. Bak integralleri ayırıyorum. Burası ne oldu? altı çarpı x kare oldu değil mi? Şunlar gitti. Artı. Burası da ne oldu arkadaşlar? iki çarpı x oldu. Tabi hepsinin şöyle dx'i var. Onları yazmadım arkadaşlar. Pardon. Şimdi geldim o zaman. Şunun on beşini dışına atayım arkadaşlar katsayı. on beş çarpı şurası ne oldu? X üzeri dört dx. Eksi. altısını önüne attım arkadaşlar. Burası ne oldu? X kare dx. Artı. İkisini önüne attım arkadaşlar. Burası ne oldu? X dx. <coughs> Şimdi geldim. Bak şimdi burası on beş çarpı x üzeri beş bölü beş artı c bir diyeyim bunun sabitine. Eksi altı çarpı. Burası ne oldu? Üstünü bir artırdım. üç artırdım şeye böldüm. Artı c iki diyeyim. Artı burası ne oldu? iki oldu. Üstünü bir artırdım. Üstü birdi. X kare bölü iki artı c üç diyeyim. Hocam şu eksiği c'ye dağıtmadınız. Arkadaşlar bu c'nin ne o işareti işareti önemli değil. C herhangi bir sabit. Sadece sabit belirtiyor. Başka hiçbir esprisi yok. Bak şimdi şurası ne oldu arkadaşlar? üç çarpı x üzeri beş. Şurası ne oldu? Eksi iki x küp. Şurası ne oldu arkadaşlar? Artı x kare. Bak artı x kare. Arkadaşlar bak ben C bir, C iki, C üç bu üç tane sabiti toplarsam bir sabit yapar değil mi? Ne olduğunun hiçbir önemi yok. üç olsun, beş olsun, yedi olsun. Sabit. O zaman ben onu buraya sadece bir tane C olarak kondururum. Ve cevabımız da bu olur arkadaşlar integralimiz. Dedik ve geçtik. Arkadaşlar geldim. X artı üçün karesi. Bak hemen ne yapacağım? Bunu henüz bilmediğim için bunu bir açacağım. Bunun normal tabii daha pratiği var. O zaman şöyle oldu çarpı dx. Bunda ne yapacağım arkadaşlar hemen? Geleceğim diyeceğim ki ayrı ayrı toplam olarak yazayım. X kare dx artı integral altı x dx artı integral dokuz dx. Ben tabii uzata uzata yapıyorum arkadaşlar anlaşılsın diye. Siz hızlıca geçebilirsiniz. Geldim burası x kare dx artı altıyı önüne attım. Burası x çarpı dx artı dokuz önüne attım arkadaşlar. Burası da dx. Şimdi arkadaşlar bu nedir? Üstünü bir artırdım. Artırdığım şeye böldüm. Artı altı çarpı üstü birdi. Üstünü bir artırdım. Artırdığım şeye böldüm. Artı dokuz çarpı. Burada integralim içeride ne vardı arkadaşlar? X üzeri sıfır vardı. Üstünü bir artırdım. Artırdığım şeye böldüm. O zaman şöyle mi oldu arkadaşlar? X küp bölü üç artı şunlar gitti. üç x kare artı dokuz x artı c sabiti. Bunu hiçbir zaman unutmuyorduk arkadaşlar. Bu da bizim integralimiz midir? Tam olarak öyledir dedik ve geçtik.
Şimdi geldim. <coughs> İntegralin eşitini bulunuz. Hocam ne yapacağım? Hemen bir küp açılımı yapacağım. Şimdi bu neydi? X küp eksi üç x kare artı üç x eksi bir. Bunun dx'ini soruyor bana arkadaşlar. O zaman geldiğim burası şöyle mi oldu? X küp çarpı dx eksi üç x kare çarpı dx. Bak integralleri ayırıyorum. Artı üç x dx değil mi? Eksi bir çarpı dx. Şimdi bu nedir arkadaşlar? X üzeri dört bölü dört. Eksi. Bu nedir arkadaşlar? üç çarpı üstünü bir artır. Artırdığın şeye böl. Artı bu nedir? üç çarpı üstünü bir artır. Artırdığın şeye böl. Eksi birin integrali neydi arkadaşlar? Artık biliyorum x. Artı c. E şimdi gel bir düzenli son halini yaz. X üzeri dört bölü dört eksi x küp artı üç x kare bölü iki eksi x artı c. Bu da bizim integralimiz dedik ve geçtik. Arkadaşlar şimdi Ö S Y M tarzı teste geçeceğiz. Bu testi bir sonraki videoda yayınlayacağımız için videoyu burada sonlandırıyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.